Kayıt olduktan sonra uygulamayı açıyoruz. Cüzdanınız varsa import'a tıklıyorsunuz. Yoksa Creating Wallet'a tıklıyoruz. Arkadaşlar, kayıt olduktan sonra şu butona tıklıyoruz. Referral'a tıklıyoruz. I have referral code. Referans kodu mutlaka yazmak lazım. Referans kodunuzu yazıyorsunuz. Ben açıklamada bıraktığım kod. Arkadaşlar, e, projenin resmi Telegram grubunda belirttiğine göre yüz dolar değerinde e, ister banka kartıyla ister kripto para depozit yapacaksınız. yüz puan veriyor. yüz puanda şöyle gördüğünüz gibi on U S D C yapıyor. on puan, yani on dolar atıp işlem yaparsanız bir sıfır bir U S D C, yüz puan şey yaparsanız on puan kazanıyorsunuz. Puanları ne zaman alacağım? Yaklaşık yirmi dört saat sonra geleceğini belirtiyor. Manuel olarak incelenecek. Şöyle ben bir yüz dolar değerinde Matic yatıracağım. U S D C alsatı yapacağım. yüz puan kazanmak. Evet arkadaşlar, sistemde şöyle e, Add Funds'a tıklayalım. <clears throat> Şöyle External Exchange'e ben kripto para yatıracağım. Bu benim cüzdan adresim. Bunu kopyalayacağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık yüz yirmi üç Matic şey yaptım. Çekim talebi verdim. Sisteme geçelim. Yansıyınca bir kez swap yapalım, birkaç kez. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ödül yansıyana kadar tabii şunu da belirtelim. Davet ettiğiniz her üye yüz dolar değerinde alsat işlemi yaparsa, tamam mı? Referans kodunu girdiğinde bak, ilk baş sisteme girdiğinizde kodu yazmak zorundasınız. Şöyle gördüğünüz gibi on dolar değerinde token kazanacak. yirmi dört saat sonra ödüller gelecek. Şöyle bir bakiyeyi bekleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle Matic'im yattı. Değeri biraz düşük gösteriyor. Sıkıntı yok onda. yüz yirmi üç Matic, yüz beş dolar çektiydim. doksan sekiz dolar olarak gözüküyor. Şöyle sıkıntı yok. Şöyle şuradan aşağıdan arkadaşlar oraya nasıl girdiğimi göstereyim. Şu aşağıdaki butona tıklıyorum. Exchange'e tıklıyorum. Buradan token olarak U S D C'yi seçiyorum. Max diyorum. Şöyle birazcık da ufak limit şey yapayım. Fee ücretleri falan şey olmasın. Gördüğünüz gibi yani doksan sekiz dolar yazdığına bakmayın. Ben yüz beş dolardım. Aynen yüz beş dolar. Review'e tıklıyorum. Birazcık bekliyorum. Uygulama biraz <laughs> yavaş çalışıyor sanırım. Hindolar gene daldı. Exchange'e tıklıyorum. Parmak izimi giriyorum. Şöyle değişimin onaylanmasını bekliyorum. Pending'de şöyle bekleyelim arkadaşlar. Ve Matic attıysanız mutlaka ve mutlaka ufak şey yapın arkadaşlar. Tamam mı? Harici sorun olabilir. Çünkü fee ücreti isteyecek. Şöyle Exchange'e tekrar tıklıyorum. yüz üç dolar değerinde ben tekrar Matic alacağım. İki sefer al sata gerek yok da ben ne olur ne olmaz diye şöyle iki sefer al sat yapmayı, yapmanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hop, olmaz. Yoksa o kadar Matic etmez.
Evet bak öyle az önceki gibi böyle yirmi falan yaparsa exchange'i kapatın, tekrar açın. Tamam mı? Çünkü uygulama daha yeni çıktı arkadaşlar. Eski bir sistem. Ne olur ne olmaz diye siz bu dediğimi yapın. Bakın yüz yirmi üçtü. Ne kadar oldu? yüz yirmi bir matic gelecek. Ne kadar matiğim gitti? bir buçuk matic. bir buçuk matic ne kadar? bir dolar. Binance'den çekerken ne kadar kesiyor? üç sent. Yani. Şöyle bir hata verdi. Bekleyelim. Şöyle tekrar exchange'e tıklayalım şöyle. Arkadaşlar belirteyim, uygulama yeni olduğu için öyle Ops Blockchain bana onu o hatayı iki yüz sefer verdi. Tamam mı? Uygulamayı kapatıp açtım. Tekrar exchange'e giriyorum. Ee, cüzdan kelimeleri bizde olduğu için, tamam mı? O konu yüzünden ben bir tık kendim rahatım, sizi bilmem. Oradan eklerim, gene çekerim parayı, yani sıkıntı yok. Arkadaşlar Ops Blockchain hatasını verip durdu fakat dert etmedim. Çünkü kayıt olurken cüzdan kelimelerini kaydetmiştim. Şöyle Polygon ağında ekliyorum. Cüzdan kelimelerimi ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yüz üç doları mis gibi buradan kendim gönderebilirim. Arkadaşlar belirttiğim gibi ödüller yirmi dört saat sonra gelecek, incelemeler sonucu teker teker yatırılıyor. Davet ettiğiniz her üyeye de on dolar ödül gelecek.